Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta Epic Mini Games oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videoda da Roblox çekmiştik. Bunda da Roblox çekiyoruz. Ama şunu nasıl geriye alıyorduk arkadaşlar, ben onu unuttum. Bakın işte. Roblox yenilenmiş arkadaşlar ya. Bayağı güncelleme gelmiş. Evet arkadaşlar, oyun için bekliyoruz. Aha, mermi yuvarları. Arkadaşlar burada Türkçe oynuyoruz. Mermi yuvaları. Arkadaşlar onlara değmeden birinci olmaya çalışacağız. Çıldırıyorum hocam arkadaşlar. Bakın yani şu tatlılığa bakın. Aha. Arkadaşlar her yerden gelebilir. Zirveye ulaşmak için mermilerin üstüne zıpla. Hayır. Ay yanacağız. Aha ne oldu? Ne, bir şey olmadı bana. Ah be. Arkadaşlar zıplayamadık. Aha. Aha zıplayabilsek. Ah be. Lan bu ne? Arkadaşlar ve kazandık mı? Kazanan Lemon. YT Lemon yiyeceğim. Arkadaşlar ben gidiyorum ya. Kaybettik arkadaşlar, çıkamadık yukarı bir ya. Arkadaşlar bu arada buralarda gizli çapraz deneme çıkarma. Arkadaşlar burada gizli bir yer vardı ve tuvalet duruyor. Ya bu değil arkadaşlar ya. Buraya bir tane şey eklenmiş. Buralara bir şeyler eklenmiş. Aha. Çapraz deneme. Arkadaşlar ben bu engeli yapacağım. Parkur prosu olmak istiyorum arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar yapamadık. Lan arkadaşlar ben neden zıpladım ya? Arkadaşlar ben gidiyorum. Bu diyarlar bana göre değil arkadaşlar ya. Ben başka diyarlara gidiyorum.
Arkadaşlar eskiden birinci, ikinci, üçüncü farklıydı. Artık böyle olmuş. Aylık liderler. Ha bunlar aylık liderler arkadaşlar. Ben şöyle otururum abi. Bak lan oturulmuyor. Lan çok saçma. Arkadaşlar izlemek istiyorum. Nerede izlediğimizi falan da unuttum. Bir inventory diyelim. Hiçbir şeyimiz yok. Abi şöyle yapalım arkadaşlar, şu ama bize ne? Arkadaşlar gıcık oldum. Şöyle koydum. Şöyle koydum arkadaşlar. Emotions dedim. <laughs> Arkadaşlar ne yaptım? Odamın kaplanı var. Ben de almak istiyorum. Hayvanlar. Cheeseburger. Istakoz, köstebek, balık, kuş. Arkadaşlar koala falan var. Arkadaşlar aha ben bunu biliyorum. Arkadaşlar burada biz oyuna girmişiz, haberimiz yok. Aha geçtik. Hii, öldük. Öldük arkadaşlar ya. Hayır ya. Arkadaşlar biz neden oyun kazanamıyoruz? Ne kadar nubuz ya. Çok nubuz biz Allah. Arkadaşlar çıldırıyorum ya. Neden bu kadar nubuz? Abi bu nedir arkadaşlar ya? Ben şu an çıldırmak üzereyim. Ama bakıyorum arkadaşlar kaplan ne kadarmış. Kurt, uydu, ocelot, ocelat, iskelet, kedi, kutup ayısı, aslan. Arkadaşlar aslan mı? Oha çok güzel. Efektler. Kes ünvanlar. Aha. Arkadaşlar günlük alabiliriz bakın. Arkadaşlar boş verin bunları, sonra alırız biz ya. Karışık şişleme. Harita yapımcısı Eternal Rainbows'muş arkadaşlar, haritayı yapan. Haritayı yapan. Aha ben buradayım. Arkadaşlar beni görenler videoyu beğensin, like, kanala abone olsun, videoyu beğensin arkadaşlar. Allah. Ya bakın ne kadar proyuz arkadaşlar ya. Aha. Aha ölmedik.
İşte bu. Ölmedik yine arkadaşlar. Yani biz proyuz yani. Aha yine ölmedik. Ölmedik. Aha ölmedik arkadaşlar. İşte bu diyorum yani. Yine ölmedik. Oğlum adam hep oraya saklanıyor, ölmüyor. Aha. Ölmedik yine arkadaşlar. Yeah, kazandık arkadaşlar. En sonunda bir tanesini kazandık. İşte bu. Arkadaşlar işte bu. Ben koşuyorum hocam. Arkadaşlar bir yerlere gidiyoruz. Bir sonraki mini oyun 2 saniye içinde seçilecek. Koleksiyon içeceği. Anlamadım. Ha arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle koleksiyon içeceği ne hocam ya? Bu nedir arkadaşlar? Aha biz bunları toplayacağız. Ben neredeyim? Buradayım. İşte bu. Ben en fazla toplayacağım. Siz benim önümden çekilin hocam. Ben alacağım onu. Aa bu nedir arkadaşlar ya? Bana geldi galiba. Bana geldi. Oğlum bana gelmiyor arkadaşlar ya. Bomba turu. Yandık bittik, kül olduk hocam. Ben topladım. İkinci topladım. Tebrikler, şimdi ikinci seviyedesin. 30 madeni para kazandım. 100 madeni param var arkadaşlar şu anda. Çok az. <laughs> Bence çok az. Arkadaşlar. Ya bu nedir arkadaşlar? İşte ne yapacağım? Blok ziyade. İyi hayvanlar diyeyim arkadaşlar. Hayvanlar. Ha penguen. Oha premiummuş arkadaşlar. Ben alamam onu. Mermiden kaçma. Ne? Anlamadım.
Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Aha. Ölmedik. Hala yaşıyoruz. Biz bunu başarabiliriz. Ben bunu başarabilirim arkadaşlar. Hala yaşıyorum. Şu anda çok gaza geldim arkadaşlar. Her yerden gelmeye başladılar. Arkadaşlar kusura bakmayın bu arada hapşurdum. Hen abla video çekiyorum. Arkadaşlar tek ben kaldım. Oh my god. Yanmadım hala. Arkadaşlar şöyle yanmadım. Böyle yanmadım. Oh my god. Kazandım arkadaşlar. Şöyle hemen kapıyı kapatalım. Arkadaşlar videomuzun bozulmasını hiç kimse istemez yani. Hemen şöyle arkadaşlar. Oh my god, oh my god. Kare devralma, kare. Ha, kareleri boyayacağız arkadaşlar. Bakalım hangi, ben kırmızı takımdan olmak istiyorum. Hocam beni kırmızı takım yapar mısın? Hocam, aha kırmızı takımız. Arkadaşlar ben direkt yanlardan gideceğim. Anlamasınlar yani. Şöyle 3 3 3 3 gideceğim arkadaşlar. Şöyle boyan adamsın. Arkadaşlar bu arada şu anda her yer mavi gibi bir şey arkadaşlar. Lan beyaz bile kalmış. Lan o beyazı kırmızı yapan adamsınız. Adamın dibi. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya lan. Gel lan buraya oğlum. Hocam ben hepsini kırmızı yapacağım abi. Arkadaşlar şu anda galiba maviler önde. Arkadaşlar daha İnşallah kazanırız hocam. Kırmızı takım kazanmış. Biz kazanıyoruz arkadaşlar. 92'ye 72. 92'ye 77 arkadaşlar. Arkadaşlar biz kötüydük ama kazanmayı bildik. Sadece zıpla. Harita yapımcısı Melis Power. O sadece zıpla mı? Ha. Arkadaşlar ip atlama.
Bir. Arkadaşlar ip atlamada proyum ben. Aha. Dur baba. Arkadaşlar. Atlıyorum. Atlıyorum. Aha. Abi eğlendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle Roblox videosu istiyorsanız aşağıdan video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen arkadaşlar video like atıp kanala bekleyin arkadaşlar, şunun fotoğrafını çekeyim. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.